Son dönemlerde internet bankacılığıyla yapılan işlemler artmaya başladı. Zira özellikle e-ticaretten ödemelere kadar birçok işlemi internet bankacılığı üzerinden gerçekleştiriyoruz. Fakat siber dolandırıcılar da ister istemez bu durumu fırsat bilmeye başladılar. Özellikle vatandaşları dolandırabilmek adına türlü yöntemler geliştirmeye başladılar. Kimi zaman gönderdikleri SMS'ler, kimi zaman gönderdikleri e-postalar, kimi zaman da sizleri bankacı olarak aramaları aracılığıyla sosyal mühendislik taktikleriyle vatandaşları tuzağa düşürebiliyorlar. Son dönemlerde oltalama taktikleri giderek artış göstermeye başladı. Bankadan usulsüz bir şekilde para çekildiğine dair mesajlar geliyor ve bundan sonraki süreçte vatandaşlar şifrelerini güvene almak adına o gelen linke tıklıyorlar. Bu linkler bazen e-posta aracılığıyla, bazen SMS aracılığıyla, bazen de anlık mesajlaşma uygulamaları aracılığıyla geliyor. Aslına bakarsanız bu tamamen dolandırıcılar tarafından gönderilmiş bir mesaj oluyor ve dolandırıcılar ünlü bankaların sitelerini birebir kopyalamış, klonlamış durumdalar. Ve dolayısıyla kullanıcılar ilk girdiklerinde tıpkı e-devlet dolandırıcılığında olduğu gibi ilgili bankaya girdiklerini düşünüyorlar. Buraya vatandaşlık numaralarını giriyorlar, bilgilerini gönderiyorlar, şifrelerini gönderiyorlar, kart bilgilerini giriyorlar. Aslında girdikleri bütün bilgiler siber dolandırıcıların veri tabanına aktarılmış oluyor. Daha sonra kendini bankacı olarak arayan kişiler devreye giriyor ve vatandaşları oyalarken arka planda diğer dolandırıcılar sizin şifrelerinizi ve kredi kartı bilgilerinizi girerek büyük bir dolandırıcılık faaliyeti içerisine giriyorlar. Daha sonra cebinize gelen kod aracılığıyla da bütün işlemleri gerçekleştiriyorlar. Zira 3 boyutlu ödeme kodunu onlara vermenizle birlikte aslında sizin adınıza para çekiminden tutun, sizin adınıza kredi alma olayını bile gerçekleştirebiliyorlar. Bununla birlikte girilen sitelerin güvenliği de son derece önemli. Kimi zaman korsan bir maç sitesinden, kimi zaman indirdiğiniz bir uygulama üzerinden telefonlarınıza ya da bilgisayarlarınıza casus bir yazılım yüklenmiş oluyor. Bundan sonraki süreçte herkes derin uykuya daldığında siber dolandırıcılar devreye girmeye başlıyor ve gece 2 ila 5 aralığı diye ifade ettiğimiz siber suçluların en yoğun bir şekilde suç işlediği zaman olan kriminal zaman diliminde banka uygulamalarına erişim sağlıyorlar. Sizin adınıza kredi çekiyorlar, sizin adınıza havale yapıyorlar ve sizin hesaplarınızı boşaltabiliyorlar. Burada hem vatandaşlarımızın dikkatli olması gereken bazı hususlar var, hem de bankaların alması gereken güvenlik önlemleri var. Öncelikle vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken hususlar şunlardır. Bir kere sosyal mühendislik ve oltalama taktiklerine karşı son derece dikkatli olunmalıdır. Zira bankaların mobil Uygulamalarını telefonlarına indirmelidirler. İnternet ortamından banka isimlerini yazarak üste çıkan sponsorlu reklamlara asla tıklamamalıdırlar. Bununla birlikte sitelerin güvenlik sertifikalarına mutlaka dikkat etmelidirler. Kendilerini bankacı olarak arayan kişilere asla bilgilerini kaptırmamalıdırlar. Cihazlarına mutlak suretle antivirüs yazılımı yüklemelidirler. Bununla birlikte bankalarda artık bu tarz dolandırıcılığa karşı yapay zeka uygulamalarını kullanmalıdır. Örnek vermek gerekirse gece hiç işlem yapmamış bir kullanıcı adına havale gerçekleştirmek ya da onun adına kredi çekme işlemini şüpheli bir eylem olarak nitelendirmeli ve bu noktada hesaba bloke koymalıdır. Bu tarz durumlarla karşı karşıya kalan vatandaşlarımız mutlaka ilgili bankaya dilekçe vermeli ve Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmalıdır. Bununla birlikte Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu da üzerine düşen görev ve sorumluluğu mutlaka gerçekleştirmeli. Özellikle internet bankacılığı konusunda gerekli denetimleri çok sıkı uygulamalı, gerekli tedbirleri alması için bankalara uyarıda bulunmalı ve gerekirse çok ciddi para cezalarıyla bankaların güvenlik sistemleri ve açıklarını kapatmalarını sağlamalıdır. Dolandırıcıların bu işlemi nasıl gerçekleştirdiğini daha iyi anlayabilmek adına bir arayüz görüyorsunuz. Dikkat ederseniz bu arayüzde sanki bir bankanın klonlanmış, kopyalanmış hali sunulmuş durumda. E-posta istiyor, şifre istiyor. Aslına bakarsanız burada tamamen bir dolandırıcılık taktiği geliştirilmiş. Kullanıcılar buralara bilgilerini girmesiyle birlikte bir mağduriyet yaşamış oluyor. Zira bu yaşanan mağduriyetin en temel sebeplerinden biri oltalama taktikleri aracılığıyla kullanıcıların buraya bilgilerini girmesi oluyor. Bir de diğer bir yöntem de sponsorlu reklamlar aracılığıyla oluyor. Dikkat ederseniz arama motoruna banka kredi olarak yazdığımızda birçok ücretli sponsorlu reklam çıkmış durumda. Aslına bakarsanız bunların birçoğunun dolandırıcılıkla bizleri karşı karşıya bıraktığının altını çizmemiz gerekir. Reklamlar aracılığıyla bu siteler ön plana çıkartılmış oluyor. Kimi zaman banka sitelerinin de aynı şekilde sponsorlu reklamlar aracılığıyla üst sıralara çıkması sağlanıyor ve bu sayede vatandaşlar bu sitelere girmeleriyle birlikte büyük bir mağduriyet vakalarıyla karşı karşıya kalmış oluyorlar. Dolayısıyla hem bankacılık işlemlerimizde hem kredi kartı kullanırken mutlaka aylık ekstreleri dikkatle incelemeli ve şüpheli işlemleri ilgili bankaya bildirmeniz son derece önemli.